Resulün apaçık tebliğden gayrı bir sorumluluğu yoktur. E ne anlıyorlar bundan? Yani Resul bunu örnemek, örneklemek, bu konuda açıklamalar yapmak, bu konuda kendi ifadeleriyle sözler söylemek, böyle şeyler yapamaz. Yaparsa Allah Azze ve Celle'nin adına konuşmuş, yeni şeyler uydurmuş olur. Dolayısıyla büyük günaha girer. Biz de onun söyleyeceği sözleri kesinlikle kabul etmeyiz. Çünkü biz Allah'ın ayetlerinden gayrı bir şey kabul etmeyiz. Dolayısıyla da Resullerin zaten böyle bir vazife, Resulün zaten böyle bir vazifesi yoktu. O sebeple onun sadece geldi, tebliğ etti, tıpkı bir postacı gibi. Ondan sonrası o tebliğ ettiği şey üzerinden bizlere kaldı şeklinde çarpık ayetlerin muhteviyatıyla, bağlamıyla hiçbir biçimde alakası olmayan, tersine başka ayetlerle doğrudan zıtlaşan bir yoruma gidiyorlar. Bu yoruma gitmelerinin sebebi Resulullah'ın tebliğ ettiği bu dini kendi şahsında bizatihi yaşadığı, örneklediği ve sunduğu haliyle o ete, kana, kemiğe bürünen o mücessem, yani şekil almış haliyle ortadan kaldırmak, bilahare kalan bu soyut ifadeler üzerinden, yani sadece kelam şekliyle dini bu hale getirip buradan fiiliyata artık kendi müdahaleleriyle, kendi inisiyatifleriyle tekrar ve yeniden taşımak, soyuttan somuta taşınma sürecinde rol almak istiyorlar. Halbuki bu rolü Allah Azze ve Celle Risalet misyonu içerisinde Resullerine yükledi. Soyut olan bu ifadelerin somutta neye karşılık geldiğini Resulullah'ın hayatında gördük. Ama onun hayatını karartınca, ortadan kaldırınca artık buradaki kelimelere, anlamlara istedikleri gibi müdahale etme şansını güya yakaladıklarını sanıyorlar. Böylece kalkıp artık savun mu? Nereden çıkarıyorsunuz oruç diye? Savun kendini engellemek demektir. Dolayısıyla da kötülüklerden kendini engellemeye şey yaparsan işte savun budur. Kadir Gecesi mi geçen gün biri yazmış? Onun öyle bir gece olduğunu kim söylüyor? Resulullah söylüyor, o onlar hepsi hikaye. Peki sizce ne efendim Kadir Gecesi? Kadir Gecesi Kur'an'la buluştuğun gecedir. Dolayısıyla herkesin Kadir Gecesi başkadır. Kim, kim hangi gecede Kur'an'la buluştuysa onun gecesi o zamandır. Dolayısıyla böyle mahdut bir zaman dilimi falan değildir. Ya öyle mi? O zaman demek ki Ramazan da Ki o insanların Kur'an'la buluştukları aydır. Kur'an'ın onların üzerine indiği aydır. Herkesin de Ramazan'ı başkadır demek ki. Böyle savruk, artık somut ile olan irtibat noktaları koptuğu için orijinden kaymış. Ve dolayısıyla istediği yere çekmeye elverişli. Artık ona göre zina zina değil, onun fiil kökünde şu mana var, dolayısıyla şu anlama gelir. Dolayısıyla da artık şunu şöyle anlamak, salat salat değil. Resulün üstlendiği kendi hayatında bizatihi tatbik etmek zorunda olduğu, lüks değil bu. Bizatihi tatbik etmek zorunda. İttebi' mâ uhiye ileyke min rabbik. Rabbine, Rabbinden sana vahyedilene ittiba etmek zorundasın. Bir defa aklen Resulün bu dini yaşamamış olması ihtimali muhaldir. Çünkü biz onu bir melek olarak değil, biz insanlardan ayrı bir varlık olarak değil, bizim gibi bir beşer olarak biliyoruz. Kur'an'da bunu böyle söylüyor. İnnemâ ana beşerun mislukum. Sizin gibi bir beşerim. Eğer bizim gibi bir beşerse Allah Azze ve Celle'nin namaz kıl dediği yerde siz kılın ben kılmayacağım mı? Allah Azze ve Celle'nin oruç, bu emirlerin geçtiği bu kitapta ilk olarak kendisine nazil olan, inen, indirilen bütün emirleri kendisinde uygulamak zorunda değil mi? Elbette uygulamak zorunda. Hayır efendim, onun tebliğden gayrı bir sorumluluğu yok. Uygulamak zorunda değil demeye getiriyor. Yani bırakın örnek olmayı, bunu uygulamak zorunda bile değil. Hatta uygulamamıştır diyecek, ona da onu da açıktan söylemiyor. Halbuki tersine, madem ki Allah Azze ve Celle'nin kendisine indirdiği bu emirleri, üstelik bu defaten de inmedi ki, yani bir seferlik bir geceden inmiş olsa, getirip bıraksa, ondan sonra hadi bana eyvallah ben gitmek zorundayım, şimdi aranızda kalırsam, bunları uygulamaya kalkarsam benim üzerimden somut örneklere kavuşursunuz. Ama Allah böyle istemiyor. Ben gideyim şimdi herkes ne anlıyorsa kafasına göre takılsın diyerek mi, böyle mi yaptı? Hayır. Allah Azze ve Celle bir defa defaten ona indirmedi. Peyderpey indirdi. Vahiy kanalı sürekli açık idi. Dolayısıyla inen her ayeti önce Allah'ın Resulü üzerinde görüyorlardı. Onun nasıl tatbik ettiklerine tanık oluyorlardı. Ümmet savmu, salatı, Allah Azze ve Celle'nin buyruklarını bir beşer üzerinde nasıl yaşandığını Resulullah'ın dini hayatı üzerinden gördüler. Ve bunun Resulullah üzerinde yaşanmış haliyle Cenab-ı Hak tarafından da beğenildiğine tanık oldular. Ne dedi Allah Azze ve Celle?
وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Sen muazzam bir ahlak üzeresin. وَاِنَّكَ لَتَهْدِي اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Sen dosdoğru bir yola iletiyorsun. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örneklik var. Bu ayetlerin hiçbiri olmasaydı dahi onun dün önceki gün inen ayetle ilgili yaptığı uygulamaları sonraki gün inen ayetlerde yanlış yapsaydı şayet Cenab-ı Hakk'ın uyarmamasını düşünmemiz mümkün olabilir miydi? Ayetler inmeye devam ediyor. Resulullah bunları kendi hayatında ve başında bulunduğu toplumda hayata yansıtıyor. Bunları apayrı, hiç Allah'ın istemediği şekilde yansıttığını düşünün. Devam eden ayetlerde Cenab-ı Hak, ya sen ne yapıyorsun? Biz öyle demedik, başka türlü anladınız. Hani birilerinin anladığı gibi olsa Cenab-ı Hak düzeltin. Nitekim hitap ettiği ayetler var. Yani yanlış yaptığında Allah Azze ve Celle'nin sessiz kalmadığını görüyoruz. Niye böyle yaptın? Lima ezinte lehum hatta yetebeyyene lekellezine sadakku ve ta'lemel kâzibin. Yahut abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Ayetleriyle Allah Azze ve Celle onu hitap ediyor. Lima tuharrimu, niçin haram kılıyorsun? Ma ahallallahu leke. Allah'ın sana helal kıldığını. Niçin onlara izin veriyorsun? Niçin izin verdin? Hatta yetebeyyene lekellezine sadaku. Ta ki doğru sözlü olan, olanları önce tespit edeydin diye böyle noktasal Resul'ün hayatında yanlış uygulamalarına dair Cenab-ı Hakk'ın düzeltmelerini, itaplarını hatta görmekteyiz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ses çıkarmadığı Resulullah'ın dini hayatı aklen ilahi takrir altındadır. Yani ayrıca bir vahiy gelip bunu tasdik edip, bunu onaylayıp, bunu bize örnek göstermese dahi aklen biz onu, Kur'an'ı ondan dinliyoruz. O da bir beşer, ilk önce o uygulamak zorunda. Biz de bakıyoruz, evet. Ve o uyguladıklarına devam eden ayetlerde herhangi bir itiraz gelmiyor. Bu ilahi takririn, onayın onun üzerinde olduğunu gösterir. Nitekim ayetlerde de Cenab-ı Hak فَاِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, sen gözetimimiz altındasın. وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ اِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا. Her ne iş yapsan, her ne ayet okusan, her ne işe girişseniz illaki biz size tanık durumdayız diyor Allah Azze ve Celle.
Dolayısıyla Resullerin tebliğden gayrı sorumluluğu yoktur ifadesini, onların bu dini yaşamak sorumlulukları yoktur. Bu din hakkında konuşmak, bu din hakkında açıklama yapmak, bu din hakkında kendince örnekler, misaller, yani bu beyefendilerin yaptığı kadar en azından. Çünkü bunu Resulullah'a haram sayan, Resulullah'ın bu konudaki sözlerine kulak vermeyi dahi şirk sayan adamların Kur'an'dan bir ayet ifade edip sonra saatlerce konuştuklarına tanık oluyorsunuz. Ya bu konuştukların ne o zaman? Neyi konuşuyorsun? Neyi anlatıyorsun? Efendim Resulullah'a sıra gelince ayetler gayet açık, onun açıklamasına mı ihtiyaç duyuyor diyen sivri zekalı anlayış, kendisine sıra gelince kitaplar yazıyor, açıklamalar yapıyor, görseller oluşturuyor, şekiller, suretler, örneklemeler hepsine başvuruyor. Niye? Senin hitap ettiğin topluluk o denli geri zekalı mı ki sen bu kadar yapıyorsun? Buraya gelince Resul'ün açıklamasına bile gerek olmadığını söyleyen yaklaşım, kendi cenahına geçince yırtınıyor adeta izah etmek için güya. Halbuki Allah'ın Resulü de bir beşerdi. O da din hakkında, diyanet hakkında, Allah'ın ayetleri hakkında tefekkür ettiği, tasavvur ettiği, kendi lisanıyla, kendi diliyle açıklamalar, izahatlar elbette ki yaptı, konuştu, paylaştı. Ve başta söylediğimiz gibi kendi şahsında bir defa bu dini hayatı sorun, beşer sorumluluğu, kulluk sorumluluğu dolayısıyla takip etmek zorunda. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğu gibi istikamet üzere olmak zorunda kendisi. Bundan müstahni değil, bundan azade değil. Dolayısıyla da bu uygulamaları da vahyin iklimi, vahyin şemsiyesi altında. Öyle senin benim yaptığım açıklamalara benzemez. Biz burada söyleriz bir şey, yanlış öylece kalır. Hatta Resulullah'tan sonraki herkes bunun böyledir. Hazreti Ebubekir dahil, Hazreti Ömer dahil. Bunların hepsi içtihatlarında isabet de ederler, yanılırlar da. Nitekim birbirleriyle ihtilafları da bunu gösteriyor. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir konudaki içtihadı isabetsiz ise vahiy aldığı için Allah Azze ve Celle'den, vahiy kanalı açık olduğu için Allah Azze ve Celle onun üzerinde yanlış bir uygulamayı öylece bırakmaz. Tasih eder, düzeltir. Çünkü Allah Azze ve Celle zulme sessiz kalmaz. Emrinin emrettiği şeyin daha ilk başta Resulü tarafından yanlış uygulanmasına müsaade etmez. Bunun örnekleri dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de zaten mevcut. Aklen de bunun zorunlu olduğunu biliyoruz.
Diğer türlü o örneklik üzerinde kalacak kusurlar bizatihi kendi tebliğ ettiği kitapla çelişmesini, dolayısıyla da Allah Azze ve Celle'nin insanlara kusurlu bir dini tebliğ etmesi gibi, kusurlu bir dini seçtiği elçi üzerinden ulaştırması gibi bir sorunla karşı karşıya kalırız. Bu Allah Azze ve Celle açısından muhaldir. Zira vahiy kanalı açıktır. Bunu tasih edip düzeltip Resulüne doğrusunu gösterdiği örnekler var. Göstermediklerinde de ilahi takrir söz konusudur. Bu bizim anlattıklarımız Resulullah'la ilgili. Bu bizim okuduğumuz ayette bütün Resulleri Cenab-ı Hak bahsediyor. Yani eğer onların yaklaşımı geçerliyse فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ, bütün Resuller Allah'ın kendilerine gönderdiği kitaptan veya sahifeden gayrı ağızlarını bıçak açmamış olması gerekir. Yani tek kelime konuşmamış olmaları gerekir. Kendi cenahlarından dinle, diyanetle alakalı. Konuşurlarsa eğer şirk koşmuş olurlar, Allah'ın sözü üzerine söz olur. Resulullah'a uyguladığınızı götürün, diğer Resullere uygulayın. Uygun mu peki? Dönün bakın Resul, Resullere Kur'an'da bakın, konuşuyorlar mı, konuşmuyorlar mı? Allah Azze ve Celle anlatıyor. Hem de ravi Allah Azze ve Celle. Bir değer, bir kıymet, bir anlam, bir ders, bir ibret var ki kendi Resullerinin sözlerinden bize aktarıyor. Doğru mu? وَاِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا. Medyen'e Şuayb'ı gönderdik diyor Cenab-ı Hak. Bize anlatıyor. Kâle dedi ki, kim dedi? Şuayb dedi. Ya kavmi, ey kavmim dedi. Kendisi konuşuyor. U'budullaha, Allah'a kulluk edin. مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayruh. Sizin ondan gayrı bir ilahınız yok. Ama beyefendiler biz Resulullah la ilahe illallah dedi desek hadiste ona bile yanaşmıyor. Hadis, bakamam ona ben. Ya ayetle ilgili benzer bir şey söylemiş olabilir. Bir bak. Yok olmaz, o zaman ben şirk koşmuş olurum. Kur'an'a şirk koşmuş olurum. Zeka düzeyinin bu kadar zorlandığı bir örnekle karşı karşıyayız. Şirk kavramını, Allah'a şirki biliyoruz da Kur'an'a şirk diye bir şey duydunuz mu? O zaman Allah Azze ve Celle demek ki Kur'an'a çok şirk koşmuş bundan önce. Başka kitaplar göndermiş. Bir sürü yani Kur'an nevi şahsına şirk koşulmayacak. Bir de kaynak eser mefhumu. Kaynak. Böyle bir şey var mı? Kur'an kendisini kaynak diye mi tarif ediyor? Yoksa Allah Azze ve Celle bize haktan mı söz ediyor? Ve müminlerin hakka kulak veren ve hakka ittib, söze kulak verip hakka ittiba eden kimseler olarak. Öyle bir şey kaynak deyip ondan sonra ben bunda ne varsa ona tabi olurum, başkasına böyle körlemesine bir anlayış yok. Benim kaynağım budur, orada ne yazıyorsa o başka. Hayır. Müminler her söze kulak verirler, hakka ittiba ederler. Ve müminlerin bu yaklaşımı onları Kur'an'ın hep Kur'an'a ittiba etmeye getirmiştir. Çünkü baktılar ki hep Kur'an hakkı söylüyor.
ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. Allah Azze ve Celle'nin sözünde bir hilaf, bir çelişki, bir aykırılık, bir batıl herhangi bir şey söz konusu değil. Ama bu yine onların bu yaklaşımından ödün vermeleri anlamına gelmiyor. Birisi gelse dese ki sana başka bir kitap Allah'tan, yok benim kaynağım başka deyip ellerini çevreye iterler mi? Hayır. Tersine gönül hoşluğuyla tabii eğer daha hidayet dolu olursa açığım. فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعُهُ. Daha hidayet dolu olsun Allah katından, tamam ben bunu bırakırım ona uymaya başlarım diyecek kadar açık. Dolayısıyla hakka sadakat var. Bir kitaba sadakat, bir, bir şeye böyle odaklanma ve körlük diye bir şey yok. Hakka sadakat var. Allah Azze ve Celle bize bütün rahatlığıyla hakkı görürseniz tabi olun diyor. Bundan gayrı daha hidayet dolu bir şey getirebilecek olurlarsa buyurun. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği Resullerin okuduğumuz ayetle ilgili eğer ki tebliğden gayrı ağızlarını bıçak açmayacaktı ve bu ayeti böyle anlamalıyız. Uygulamak, örnek olmak gibi, toplumlarını bu konuda aydınlatmak, nasihat etmek, böyle şeyler yapamazlar diyorsanız bu bütün Rasuller için geçerliymiş. Dönüp Rasullere bakın. Hazreti Şuayb ne dedi? Ya kavmi abudullaha ma lekum min ilahin gayruh. İnni arakum bi hayrin. Ben sizi iyi hal üzere görüyorum. Hazreti Şuayb kavmine diyor ki durumunuz iyi. Allah üzerinize bol bol rızık, nimet gönderiyor. Konuşuyor yani Hazreti Şuayb aleyhisselam. İnni arakum bi hayrin ve inni ahafu aleykum azabe yevmin muhit. Ben sizi sizi kuşatacak bir günün azabından korkuyorum sizin için. Ya Hazreti Şuayb aleyhisselama biri demeli ki dur ayet oku. Allah azze ve celle'nin sana indirdiklerinden oku. Ne konuşuyorsun kendi kendine? Bak milleti de günaha sokacaksın. Biz Resulullah'tan aynı ifadeyi anlatsak, müşriklere dedi ki bakın siz iyi bir mekandasınız, Mekke güzel bir yer, Allah'ın lütfu. Gelin burada Allah'a şirk koşmayın dedi Resulullah dediğimizde, aa bu hadis, bu Allah'ın sözünün ilave üstüne bir söz. Şirk koştunuz, müşrik oldunuz diyen anlayış bu ayetleri okuduğunda ne düşünüyor? Bu sözler Şuayb Aleyhisselam'ın sözü ve rivayet eden de A, B, C değil. Bunu değerli bulup rivayet eden Allah Azze ve Celle. Şuayb'e inen neydi bilmiyorum, İbrahim'e inen neydi bilmiyorum ama onlar kendilerine inen vahyin ölçüsünde kıymetli iseler ve bu kıymetleriyle Allah Azze ve Celle onları bize anlatmaya değer buluyorsa, Kur'an'ın indiği Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de en az onlar kadar değerli, en az onlar kadar söyledikleriyle, yaptıklarıyla anlatılmaya ve konuşulmaya değer bir kimsedir. فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. Resullerin tebliğden gayrı bir sorumluluğu yoktur ayetini bilmiyor mu Hazreti Şuayb aleyhisselam?
Veya Resullerin kendi ifadeleriyle وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Kendileri de biliyorlar, kendileri söylüyorlar bunu. Demek ki o sizin dediğiniz değil. Çekip başka yere apaçık bir şekilde tebliği salt tebliğ olarak sınırlamak, orada bir uygulama, herhangi bir açıklama, izah, konuşmayı, somutta gösterim hiçbir şey bırakmayıp sadece oraya hapsetmek istiyor ki ondan sonra kendisi harala gürele rol alacak. Efendim ayetler gayet açık değil mi ifadesi? O da bir kandırmaca. Çünkü soyut olanın gayet açık olması onun somutta gösterimine mani değildir. Hatta somuttaki gösterimine bizim ihtiyacımıza mani değildir. Şimdi uçaklara biniyorsunuz. Orada gayet açık bir şekilde yazmışlar. Uçak şöyle olduğunda şöyle yapacaksınız. Oksijen şeyleri inecek. Onları ağızlarınıza götüreceksiniz. Şöyle, hatta yazmakla da yetinmemişler. Yanına da şekiller de çizmişler. Ama yine yetmiyor. Her uçağı kaldırırken oturup beş on dakika orada bekliyorlar. Geçiyor insanlar oraya karşınıza. Bunu bir de yapıyor, çekiyor, ağzına takıyor. Bir daha başına geçiyor, giyiyor. Niye? Gayet apaçık değil mi kartlarda? Ama eksiklik kartlardakinde değil. Bizim öğrenme süreçlerimizle alakalı bir şey. Bu beyefendilerin demek ki pedagojik herhangi bir formasyonları yok. Öğrenme süreçleriyle alakalı olarak hiçbir bilgileri yok. Tersine var. Var ki bu kadar açıklamalı videoları, görselleri, şunları bunları çekiyorlar. İnsanların öğrenme süreçlerindeki ihtiyaçlarını bilmeseler bunları yapmazlardı. Sadece bunu Allah'ın Resulünden esirgiyorlar. Neden? O bunu yapmasın, o namazın nasıl kılındığını göstermesin, onun nasıl kıldığı, bu dini nasıl yaşadığı, bunların hepsini karartalım ve soyut bir kelamı artık ondan sonra her şeye istediğimiz anlamı yeniden vererek, kelimenin köklerine giderek bazen, burada kökte ha şöyle bir anlam var, demek ki o zaman biz bu ayeti şöyle anlayabiliriz diye uçarak böyle, yahut ya o zamanın değerleriyle demek ki o zaman böyle söylendi, oradan arka plana geçer, öz, öz anlama geçersek, oradan da paralel bir yolu yürür de oradan buraya tekrar hayata düşersek bu bugünümüzde işte sendikalara tekabül eder, işte bugünümüzde şunlara tekabül eder, bunlara tekabül eder diye bağışlayın zırvalayarak, böylece Allah Azze ve Celle'nin vahyini, kelamını buharlaştırıp yok etme girişimi. Artık ondan sonra ne darp darp, ne vurmak vurmak, ne savum savum, ne oruç oruç, Ne hac hac, ne zekat, ne salat, ne zina, artık o kendi yeni oluşturduğu. Tabi her birinin de kendince tuttuğu ayrı bir yolu var. Her birinin ayrı bir... Ama ilginç olan birbirleriyle asla çatışmıyorlar. Farklı neticelere vardıkları halde birbirlerini asla yadırgamıyorlar. Hatta memnunlar, oturuyorlar, kalkıyorlar. Çünkü amaçları aynı. Amaçları tahrif ve bozmak. Bunu birlikte yaptıkları için memnunlar. A sen öyle bozmuşsun, ben böyle bozmuşum. O çok önemli değil. Halbuki normalde ona da çatışmalar lazım. Olur mu, öyle demek istemiyor, böyle demek istiyor diye didişmeleri lazım. Ama o ona gerek görmüyor çünkü o öyle dediğine inanmıyor, o da öyle dediğine inanmıyor. Sadece hakka karşı zıtlık pozisyonunda müşterek oldukları için aralarındaki ülfet de takdire şayan.